Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte topluyorum. Herkese merhaba arkadaşlarla birlikte 10 abone evimi patlatacağım. Ama evimi patlatırken videoyu durdurmak zorunda kalacağım. Çünkü yoksa video beni atar, yani video boşa gider, siz de hiçbir şey görmemiş olursunuz. Aldım elime. Başlattım patlamaya. Dünyamız çökecek mi acaba? Allah ne verdiyse inşallah ölmeyiz. Hiçbir şey de giymedik. Bitti mi? Evin öbür tarafını da patlatalım. Vihu. Kahrol düşman, al sana bombe oldu bu. Abo. Dünyamı yok ettim, evet. Elmas evim patladı. Çok hasarlıyız. Hayır. Ben bir şey biraz etrafı toplayıp geliyorum. Uf, arkadaşlar görüyorsunuz çok kötü, çok kötü, çok yani çok uzun sürmüştü bu ev yapmam. Belki iki videomu falan almıştı. İki video konusu da bayağı falan. Hadi be, aga be. Neyse bu evi düzeltiriz de. Biz buraları nasıl düzelteceğiz? Belki 4-5 video eder ya. Ya Allah'ım. Şimdi ben ne yapacağım ya? Ben evi bulayım bekle. Ev komple mi patladı? Evet, ev komple patladı. Aga be. Çok büyük bir patlamaydı bu. Ben bu patlamadan sağ çıktığıma şükür edeyim. Allah'tan yakınlarda değilim. Yakınlarda olsam baksanıza. Şuralardaydım. Acaba ne kadar arkalara zarar vermiş midir ya? Ya boya. Üf. Neyse ya. Ama ben gene bunları toparlayayım. Ben en iyisi elimden çakmağı çıkarayım. Bu çok bela oldu başıma. Pislik. Eskiden böyle sönüyordu. Evet tamam. Hala sönüyormuş.
The End. Türkçesini bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, artık her 10 abone, artık 100 abonede, belki 50 abonede falan özel çekerim. Bilmiyorum, çok hasarlı. Bücür bir evden o kadar hasar gelmez dedim. Hatta 2 kat bile yaparım dedim. Neyse kalsın dedim, böyle de iyi. Bir baktım. Bücür bir evin son yapacağı bana son hali. Bakalım bugünkü videoma 3 like attınız mı? 3 like gelirse bunu akşam paylaşırım. Gelmediyse yarın artık paylaşacağım. He, bu arada öbür videoma da gidebilirsiniz. Az önce paylaştım. Bunu akşam paylaşabilirim. 3 like gelsin hele bir. Onu da paylaşırım. Artık her gün yeni video. Eğer sabah attığım video 3 like gelirse akşam da bir yeni bir video geliyor. Şuraları düzeltsem mi ya? Acaba ben de mi light çeksem ya? Light bari hasarsız, güzel izlenir, sevilir. Arkadaşlar light çekmemi istiyor musunuz? Bunu yorumlara yazın. İstiyorsanız çekeriz. TikTok videolarımı da izlemeyi unutmayın. Artık TikTok videosu paylaşıyorum. Onlar da sevilirse devam ki. Bu arada şöyle bir şey yapayım. Her TikTok videoma 3 like geldiği anda yeni TikTok. Günde en fazla 2 video paylaşayım. Azat ne bu? Akşama kadar 3000 like gelirse yeni video gelir. Ben. Akşama kadar 3 like gelirse yeni video gelir. Seninle benim aramda büyük bir fark var. Neyse arkadaşlar, videoda çok hasarlı olduk. Bugünlük videomuzun buraya kadar yeter bu kadar video. Beni izlediğiniz için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bakın neler patlatıyorum. Daha neler patlatmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Bay bay.